Ne yapıyorsun ya?
Şok etkisi. Bazıları ikinci bir şans hak eder demiştim ya. Batu hak etmiyor. Ama sen de etmiyorsun.
Kumsal benim oğlum, benim.
Bencil, bencil.
Git köyüne dön. Sen ne karışıyorsun, sen konuşma.
Sen yakışıklı abiye bozuldun değil mi?
Kim?
Manken gibi abi valla.
Pardon. Sen kimin tarafındasın?
En büyük cimbom.
İçinizden en son bir kişi kalacak. İşte ben bu antrenmanı onun için yapıyorum. İçinizdeki en dayanıklı sporcuyu bulmak için.
Benim aklımda bir isim var.
Benim de.
Bırakma, koş Batu, koş! Devam!
O mu sence? Yok artık. Ama başka kim olabilir ki? Cenk?
Hiç beklemediğin bir an ağıma takılacaksın. Senin canını alacağım. Ama sen nefes almaya devam edeceksin.
Adı Mutluluk yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.